Şu an o elektrik ve internet için bağladığımız borunun serbest ucu şu Mete Bey'in bahçe duvarının önündeki çöp konteyneri gibi olan bordürün tam hizasında. Şu ağaçla da arasında takribi şöyle çaprazında 1 metre kadar var. Şu bahçe duvarından da, elimle işaret ettiğim bahçe duvarından da yaklaşık şöyle 1 metre 10 santim gibi bir mesafede. Şu bordür taşıyla da, yani şu dıştaki değil, içteki bordür taşıyla hemen hemen aynı hizada. Bordür taşını biraz Mete Bey'in eve doğru geçmiş vaziyette. Derinliği de yaklaşık 60 santimetre civarında.